Ay ay. Dan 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 dan. Evet sevgili izleyenler, ben Max Payne oynuyorum, o yüzden siz de kaçmaya hazırlanın ufaktan ufaktan. Oyun oyuna oyuna girdi, kaç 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 modunda. Allah lan. Dur bakayım. F9 muydu bunun şeyi? F9 again quick load, aynen. Ha, boşuna mermi harcayayım. Nerede bırakmışım ki ben bu oyunu hatırlamıyorum. Etkili şey neydi? Etkileşime geçme tuşu neydi? E çıkıyor mesela ama basınca hiçbir şey olmuyor. F miydi? Neydi oğlum? Oyunun kontrolünü unutmuşum bile. Sadece bir kere açınca. Movement. Action yok mu? Use painkiller geç. Use sniper zoom. Use E diyor. E'ye bastığım zaman bir şey olmuyor ama. E, enter tamam bir şey. Ben gideyim ya. Ya da item'la mı şey yapamadım daha. Neyse her neyse. Ha, televizyon.
A winter storm warning is in effect in the whole tri-state area.
Okey, bunu bakmıştık diye hatırlıyorum geçen sefer. Ben devam edeyim. Hangi taraftan gitmem gerekiyor bilmiyorum ama devam edeyim bakalım. Allah! Sık lan. Ya tuttur işte. Deli gibi canımız gitti ha. Şaka maka. Bayağı bir canımız gitti. Bunları parçalayabiliyor muyduk? Parçalayabiliyormuşuz, evet. Pompalı. Sawed off değil de normalini çıkar bence. Peki painkiller hangi tuş diyecektim. Bulmuş kadar oldum zaten. F5 ile mi save alıyorduk? Evet. Allah! Anam. Okey. İlginç oldu birazcık ama. Ne oluyor lan? Heh. Burada birini döve döve öldürmüşler.
Exhibit number 1, a newspaper.
Neymiş?
A dead man tied to a chair lay on the boiler room floor.
Captain Baseball Bat Boy has an unbeatable track record in superhero.
Hı, devam et.
A dead man tied to a chair.
Ha, okey, bu sadece. Merge Weapon and Baseball Bat. Ne kimi gene ne yolladı bana? Titan Quest. Zamanında çok oynadım eski hesabımda. Ben neyse iyi oyunlar abi. Discord'a gelirsem olabilir. Ben de Discord'da vardım. Eski adım General Skywalker Wasp'tu. Teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Sağ ol. Sağ ol. Var ol. <laughs> Şu bir giderse eğer. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Millet bana bağış yerine hediye oyun yollamaya başladı. Bizim arkadaşın oynadığını hatırlıyorum ben şeyi. Titan Quest oynadığını hatırlıyorum. Top Down RPG'di yanlış hatırlamıyor isem. Bayağı da böyle severek falan oynuyordu hatta. 2000'li yılların ortalarına doğru, 2005'e doğru falan.
Ah be. Fuck you. Tekte almadım. Hop. Güzel. Güzel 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 güzel. Tatlı oldu, güzel. Burada hiç damage yemeden çıkmış olduk. Heh. Tamam. Seviyorum bu oyunu be. Harbiden seviyorum bu oyunu yani. Sonunda bitireyim de bu da aradan çıksın yani. Asla bitiremediğim oyunlar kervanından backlog'umu temizlemiş olurum. Aralarına böyle dalmak hiç mantıklı değildi ama yaptım bir bok, yedim bir bok. Uf, bayağı fazla damage yedim ya. Böyle güzel olmadı. Şöyle yapalım. Mantıklı. Derken Muammer Yıldırım hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Gene olmadı bu. Böyle olmaz bu. Daha güzel davranmak lazım. Hayır. Ya ikisine birden de vurur o pompalı işte ya. İkisine birden vurur ya. Ah. Böyle olmaz. O zaman al. <laughs> Gene bir kişi öldü sadece ya. Ne işe yaradı yani? En azından yes. Tamam. İşte böyle. Temiz. Böyle temiz. Böyle temiz işte. Oh bak.
A lifetime ago, this would have gone down as a narcotics arrest.
Çok güzel. Anam.
It was dirty money.
Kirli para diyorsun.
The transparent cylinders glowed green, full of Valkyr.
Valla sen. Valkyr uyuşturucuydu herhalde şeydeki. Hatta Max'in ailesinin ölümünden sorumlu olan da bu uyuşturucu keşleri miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Güya ama aslında başka bir olaya bağlanıyordu sanırım mesela. Yanlış.
There was a key on the table.
Öyle mi? Aldım. Teşekkür ediyorum. İpucu için söylemesen görmem mümkün değildi çünkü. Exit kapalı. Bara gitmem gerekiyor belli ki. Restoran. Kilitli. Tuvalette önemli bir item. Yani painkiller'ım zaten full. Hadi bakalım.
Two mad dog killers, ready to murder each other. They step into the next room, and I'm thinking, now they're gonna do it. But no.
Ne? Ne oluyor?
They sit down to a TV and solve their differences with the kung fu fighting Video game.
Emme sesi mi o? Cuk cuk sesi mi o?
I tell you, kid, I was so depressed, I strangled them both with video game cables.
Sana söyleyeyim kendime. Çok depresiftim. İkisini de video game kablolarıyla boğdum. Evet, bu arada emmiş herhalde. Emdikten sonra şey yapmış galiba.
I am, ain't I?
Ha, devam et diyorsun yani. Abi şeyler çok kötü ya. Resimler falan çok kötü ya.
Rico Muerte, big time hustler.
Bakın orada.
Who the hell?
Bu da kim?
It's that cop.
Bu o polis.
Going somewhere for his gun.
Of abi çok kötüymüş ya. Harbiden şey çok lame'miş yani ara sahneler. Vay be, kızı da öldüreceğiz iyi. Ama tabii tutturamadık. Tamam tamam, okey tamam. Yapacak bir şey yok. Kötü oynadım orada o yüzden. Direkt içeri girmektense. Al. Aa. İçeri niye girmedi ki? Al. Yes. Yanın. Yanın. Aa! İşte bu. İşte bu. Toplu cine. Evet güzel. Şöyle yapalım. Hı. Game save evet. Dararan dan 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 dan. Headshot attım ben sana. Headshot attım ben sana. Ya oradan da şey yapmazsın be gülüm ya. Yanarak öldüler. Allah. Max'cim sadece zamanı yavaşlatsan. Hani çok şey yapmasan, kasmasan da. Öl lan öl. Altı üstü sikemem. Beni konuşturma şimdi. Yani beni konuşturma şimdi. Tek yaptığın şey oradan emmek yani. Emicisin sen. Ne olur yani. Abartma. O kadar güçlü olmaman gerekiyor senin. Hani işin emmek yani kızım, anladın mı? Ha, normal adamlara üzerine şey boşaltıyorum. 2 saniyede ölüyorlar. Senin headshot atıyorum. Bana mısın demiyorsun. Öl lan. Oğlum öl işte ya. Oho. Şey yapayım lan, molotoflayayım mı seni?
İyi.
Derken hocam sadece sen gözüküyorsun. Aa fuck. Oyuna ben fazla kaptırdım kendimi, özür dilerim. <laughs> Ay, ay. Harbiden lan 1077 kişi de burada bekliyor ve şey yani. 1077 burada, 1070 kişi hala burada oturup benim oyun oynamamı izliyor bir saattir. Bir saattir 1070 kişi benim burada oturup oyun oynamamı izliyor. Dur dur öyle ekran vereyim.
Ay, veremedim ki. Nasıl, niye veremedim? Dur bakayım. Ay. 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 Bir kişi parasından fedakarlık ederek yayına verdi görüntüyü. Sadece bir kişi fedakarlık etti. Ay. Çok iyi oynuyordun diyor. Aa. Emici kızı kaçırdınız siz, o kötü oldu. At lan şunu. Harika attın gerçekten Max, tebrik ederim. Herif de iyi kaçıyor ya şerefsiz. Ay, ay. Ben yazmıştı, ben görmedim. Görmedim, evet, maalesef göremedim. Seni daha hızlı öldürmenin bir yolu var mı? Ha yok, orada da adamlar varmış zaten, tamam dur. Seni hızlı öldürmenin bir yolu. Mesela şu Sawed Off Shotgun'a daha mı iyi vururuz? Hayır, daha iyi vurmuyoruz. <laughs> Kesinlikle daha iyi vurmuyoruz. Tamam. Allah oğlum, sen nasıl bir psikopatsın lan? Kaç mermide öleceksin? Vay be, boss fight'a gel işte bu ya. Boss fight dediğim bu olur işte. Heh. Anında şey yani. Vallahi gece 2'ye kadar giderdim oğlum, oyundan keyif alıyorum yani. Öyle oynardım yemin ediyorum. Lan sen ne biçim bir psikopatsın anasını satayım. Niye ölmüyorsun sen? Ölmüyorunu bıraktım yani. Çok merak ediyorum. Seni şeye tutturmak mümkün mü harbiden Molotov'la? Yan lan. Ha vallahi oldu. Olmamış, hayır. Hadi oğlum sık Max, sık ölsün. Max vur, öldürdü artık şunu. Öl lan. Oğlum öl. Ha? Şşt, le. Arkadaş bunu öldürmek için öl artık be birader. Öl. Ha? Sen öldün de adamların yaşıyor işte. Sıkıntı orada. Seni öldürene kadar adamların bende katliam yapıyorlar. Seni galiba öldürmek için kasmamam lazım benim. Kaçmana izin vermem gerekiyor galiba diyeceğim de. Sen bunu her seferinde orada vurduğunda ben gıcık oluyorum biliyor musun? O çatı çutur sıkarak geçiyorsun. Senin mermin hiç bitiyor mu acaba? Arkadaş ya. O mesafeden o damage neyin nesidir be gülüm? Öl lan. Heh, öldü. Tamam. Arkadaşlar tabancayla nasıl o mesafeden o damage'i vuruyorsunuz siz bana ya? Hı!
Sanıyorum asıl boss'u çoktan öldürdüğüm için şey yaptı oyun biraz böyle bir. Hani normalde boss'u öldürünce bir ekran yavaşlayacaktı ya böyle bir dararan dan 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 falan ama o olmadı galiba. Aha, Uzi'miz oldu. Nice. Çift tabanca gideyim madem. Ay ay. İzleyici sayısı düştü. Tabii canım, beni görünce direkt, hani pardon, oyunu görünce direkt insanlar sadece benim güzel yüzümü izlemek için meğerse buradalarmış. Yani oyunun görüntüsü ekrana verildiği anda izleyiciler kaçtılar <laughs> direkt. Which is really interesting.
The antique switchboard was still in use. There was an old telephone switchboard in the back room of the reception area, the kind that made phone tapping child's play.
Yani bir deli yürek müziği gider oynuyorsun.
It wasn't hard to picture a fat pimp sweating with headphones on, listening to his hookers talk dirty and fake orgasms over a web of party lines, the blood veins of New York.
Okay.
Right now there was a different set of moans and groans going on.
Dinliyorum, evet. Nasıl bir bağırış çağırış vardı? Patron koydu bu Max Payne. Geldi ve bizi vurmaya başladı. Öldürdü. Dalga mı geçiyorsun? O sadece dandik bir polis. Dalga geçiyor olmalısın. İndirin onu. Problem ne? Alo. Cevap ver lan, orada mısın? Alo.
The word was out. A deadly virus released into the city's corrupt circulatory system. Something wicked this way comes.
Okey. Aferin Max'cim. Kendine gurur duyuyor olmalısın. Hadi bakalım. Dırırın dın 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 dırın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Merhaba. Bingo, hadi. Fuck you. Karakterim böyle ileride biraz niye kafa yiyor gibi hissediyorum, anlamıyorum ama. Öl. Allah. Geber. Güzel. Double Beretta da hiç fena değilmiş lan aslında. Baya çatıştır indiriyor yani. Hızlı hareket edersen. Hiç fena değil. Ay ay. Dondum mu? Allah Allah. Niye sürekli bir sıkıntı var ya? Baya da güzel bir yere donmuş bu arada. Çok tatlı bir yere durmuş bence. Ne diyorsunuz? Valla. Ben beğendim yani. Durun bakayım. Bir düzeltmeye çalışayım. Niye öyle oldu acaba? Bugün yayın... Bu bilgisayar bugün yayın istemiyor arkadaşlar. Belli. Yani bugün bu bilgisayar yayın istemiyor da ben zorluyorum yani. Hani yok zırt pırt şey o bu bilmem ne.
Düzelmiyor. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten harika bir yayın oldu. Bugünkü yayın için sevgili bilgisayarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Çok güzel. Harika bir görüntü yani. Teşekkür ediyorum. Bugünkü tüm aksaklıklardan ve her şeyden mütevellit. Hiç düzelmeye niyeti varmış gibi de durmuyor. Sevgili bilgisayarın. O görüntüyü nasıl <laughs> doldurdu bilmiyorum ama. Bakayım düzeltebilecek miyim diye uğraşıyorum şu anda. Düzel. Düzel lan. Harika.